Oh çok şükür anlamadılar, ben nereye gideyim acaba? Allah'ıma yine araba var, hadi açık olsun. Aha vallahi de açık. Adam kendini şansın en zirvesinde hissediyordu. Sanki yıldızlar onun için parlıyordu. Düşünceleri uçuşuyordu. Ne yapmalıydı? Yolda ilerlerken bir taksi durağı buldu ve arabayı durdurttu ve taksi yerinin yanına arabayı park etti. Ve hemen tüm cesaretiyle içeri daldı. Kimse var mı burada diye bağırdı. Selamın aleyküm dedi bir gördüğü adama. Aleyküm selam kardeşim, kimsin? Ben iş arıyorum da kusura bakma rahatsız ettiysem. Rahatsız etmedin de kimsin, görmedim seni bir daha burada. Kardeşim şimdi geldim buraya, evim yok diye iş arıyorum. Aslında taksi için insan lazım. Çok güzel kardeşim, ne zaman için lazım, ben bugün bile yaparım, paraya ihtiyacım var. Aslında yarın için söylüyordum ama o kadar ihtiyacın varsa kilitleri gel veririm. Gideyim bakalım acaba bu iyi bir şey mi şimdi, niye kötü bir şey mi, Allah'ım yardımcı olsun. İş teklifini kabul ettikten sonra anahtarları aldı ve heyecandan havalara uçtu. Ama hala nerede kalacağını bilmiyordu. Kafamda düşünceler dönüp duruyor, bunu gerçekten başarabilir miyim? Bu saçmalıkların etkilemesine izin vermeyeceğim. Ne olursa olsun işe koyulup bu işi bitireceğim, dedi ve bunu günlerce yaptı. Günlerce çalıştı ama bir ev bulma şansı sıfırdı. Neyse ki taksici adam onun durumunu hemen anladı.
Ve dedi.
Evladım sen iyi birisine benziyorsun, gel bende bir ev var, işlediğimden kirana tuturum, ne kadar istersen gel otur. Ve cevapladı, Allah senden razı olsun, sen olmasan ben ağlardım kardeşim, Allah senden razı olsun. Adam dedi ona, kilitleri buraya bırakıyorum, ev orada, git gör, ev temiz, git yat. Adam gitti ve çok beğendi. Allah'ım sonunda bir ev görebildim ya, çok şükür, çok da yoruldum, akşam oldu. Yatmaya gidiyorum, yarın işe gitmek lazım. Hayır dur ya, üstümü çıkarmam lazım. Adam üstünü çıkardı ve yatmaya gitti. Adam uyandı iş için. Allah'ım çok şükür şu anda normal insan gibi yaşıyorum dedi. Ama maalesef az sonra başına ne gelecek bilmiyordu.
Adam endişeyle bir araç bekliyordu. Kafese kapatılmış bir aslan gibi bir o yana bir bu yana volta atıyordu. Ama tahmin edin ne oldu? Lanet olası polisler onu tanıdı. İnanabiliyor musunuz? Sanki üzerinde "Hey bana bakın" diye bağıran neon bir tabela taşıyordu. Yani cidden ne düşünüyordu ki? Bir dakika önce gayet rahat takılıyordu. Bir dakika sonra ise far ışıklarına yakalanmış bir geyik gibi spot ışıklarının altında kaldı. Bu akıl almaz bir durum. Hayat bir anda çok değişti, değil mi? Ciddi anlamda bu lanet olası varoluş için didinip durdum. Şimdi ise kendimi suçlamaların ortasında buluyorum. Bu da neyin nesi? Sanırım hayat böyle sürprizler yapıyor. Çok çalışıyorsun ama yine de yargılanan sensin gibi hissediyorsun. Bu çok çılgınca değil mi?